Sevgili arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün doğrular açılar fasikülünün on ikinci testini birlikte çözeceğiz. Eğer siz tane fasikülde çalışmak isterseniz açıklamada Shopee linki var. Oradan hemen siparişini verebilirsiniz. Buyurun başlayalım. Birinci soruda doksan derece yüz kırk derecelerimiz var. Buralarda bir bu kuralı kullanalım. O yüzden şu D C uzunluğunu uzatalım. Bunu uzattığımızda yüz kırk ve kırkın toplamı yüz seksen derece olacak. Daha sonra doksanla doksanın toplamı, o yüzden buraya elli derece kalır. Burası elli derece olur. elli, elli, yüz, yüz kırk, e, X'e de kırk derecelik bir açı kalıyor. Doğru cevabımız C seçeneği. Şimdi sevgili gençler M kuralını görelim. Şurada bakın bir M kuralı var. Bir de şurada bir M kuralı var. Onu da yine şöyle göster, pardon, şöyle gösterelim. Şu şekilde iki tane M kuralı var. Bu kurallardan yapalım. Öncelikle iki tane Z'nin, yani şu açıların toplamları diyelim. İki tane Z'nin, bir tane Y'nin, bir tane Z'nin ve iki tane Y'nin toplamı yüz yirmi derece olarak verilmiş. Yani üç tane Z artı üç tane Y eşittir yüz yirmi derece. E, Y ve Z'nin toplamı da kırk derece olur. Daha sonra şuna bakalım. Bak şurada bir e, bumerang kuralı var. Şu şekilde. Buradan da yapabilirsiniz. Ya da şuradan yapalım geçelim. Hiç uğraşmayalım. Şurada bir M kuralı var. Bu M kuralından yapalım. İki tane Z'nin ve iki tane Y'nin toplamı X yapmak zorunda. E, iki parantezinde Y artı Z eşittir X'tir. Y artı Z'yi biz zaten kırk bulmuştuk. kırk çarpı iki eşittir seksen derece. O da eşittir X olur. Doğru cevabımız D seçeneği. Şimdi sevgili gençler, e, şunları uzatalım şu şekilde. Bakın e, şurasını alfa, alfa, beta ve beta diyelim. Ve şunları görelim. Öncelikle şurada bir M kuralının olduğunu görelim. Buradan alfa ile beta'nın toplamı nedir? X'tir. Yani bir benim alfa artı beta'yı bulmam gerekiyor. Şuradaki açının yüz seksen eksi iki tane alfa, bunun da yüz seksen eksi iki beta olduğunu biliyoruz. Ve buradan da şöyle bir Z kuralı, şey, e, M kuralı kullanalım. yüz seksen eksi iki tane alfa artı yüz seksen eksi iki tane beta eşittir yüz yirmi derece M kuralından. Daha sonra yüz seksen, yüz seksen, üç yüz altmış. Bunu bu tarafa gönderirsek iki yüz kırk derece eşittir iki tane alfa ve iki tane beta'nın toplamı. Bu durumda iki parantezini alır ikiye bölersek alfa ile beta'nın yüz yirmi derece olduğunu buluyoruz. Doğru cevabımız C seçeneği. Evet sevgili gençler, bir ikizkenar üçgenimiz var. İkizkenar üçgenleri taban açıları birbirine eşit oluyordu. Bakın burası elli derecelik bir açı. elli elli daha yüz yapar. Şuraya seksen derece kalır. Ve burası seksen derecedir. Ve şurada yine bir Z kuralımız var. Bakın şu şekilde bir Z var. Z'den dolayı da seksen ise seksen olmak zorunda. X'e de burada otuz derecelik bir açı kalır. Doğru cevabımız C seçeneği.
Evet sevgili gençler, ee, kural şuydu. Bakın şu açı, bu açı ve bu açının toplamı bize buradaki açıyı veriyordu. Hatırlayalım. dört x, beş x ve e, yedi x. Bize burayı verdi. Ters açıdan burası yedi x'tir. O zaman yedi, yedi x ve iki tane x'in toplamı dokuz x eşittir yüz seksen derece. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen. Küçük bir üçgen var orada. Buradan x'i yirmi derece buluyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği. Altıncı soruda şu B'den bir tane paralel doğru. A'dan da yine bir e, paralel doğru çizelim paralel doğrulara. Şuradaki açı alfa, alfa, şuradaki açı beta ve buradaki açı beta. Şimdi e, alfa artı beta'yı bulursak soruyu çözer miyiz? Çözeriz. Yani şuradaki açı zaten yüz seksen eksi alfa ya da bunu bu şekilde çizersek şuradaki açının alfa, sonra bunu bu şekilde uzatırsak buradaki açının da beta olduğunu görebiliriz. Şurada minik bir M kuralı var. Onu da görün. Bu durumda alfa ile beta'nın toplamı nedir? X'tir. Yani alfa artı beta'yı bulmamız yeterli. Şuradaki açı da yüz seksen eksi iki tane alfa. Alt taraftaki açı da yani şuradaki açı yüz seksen eksi iki tane beta. Şimdi şu açılara bakalım. Bakın şu açılarla bu açıların toplamları U'dan dolayı şurada bir U var. yüz seksen derecedir. Bunu kullanacağız. kırk derece artı yüz seksen derece eksi iki tane alfa artı altmış derece eksi pardon artı yüz seksen derece eksi iki tane beta eşittir yüz seksen derece oluyorsa şu yüz seksenler birbirini götürdü. Buradan iki tane alfa ile iki tane beta'nın toplamında altmış, yüz, iki yüz seksen olarak buluyoruz. Alfa artı beta buradan yüz kırk derece bulunuyor. Dolayısıyla x de yüz kırk derecedir. Doğru cevabımız D seçeneği. Evet sevgili gençler, bu soruda e, şunu görelim. Bakın şuradaki açı ters açıdan iki x artı kırk derece oluyor bu açı. Şimdi bu açıyla bu açının toplamı iki için toplamı bir dış. Oradan yapabiliriz. Ya da şöyle mi yapalım? Şöyle yapalım. Boş verin, iki için toplamı bir dışı. Onun üçgenleri daha çok kullanırız. Ters açıdan dört x artı yirmi derece. Şimdi e, dört x artı yirmi. Şunu görelim. Bakın şurada bir Z kuralı var. Z'den dolayı dört x artı yirmi ise yani bu açıda dört x artı yirmi. yirmisi buradaysa dört x kalan. O zaman şurası iki x ve burası ne olmak zorunda? iki x olmak zorunda. Sonra şurada bir Z var. Onu görelim. Şurada Z. Yani burada da dört x eşittir iki x artı kırk derece demek. Buradan iki x eşittir kırk derece ve x de buradan yirmi derece bulunacak. Doğru cevabımız B seçeneği.
Evet. Şunu şöyle uzatalım. Yine paralel doğrulara paralel çizelim. Şuradaki açı alfa diyelim. Buradaki açı alfa olsun. Şimdi şuradaki açımız da e, şu şuradaki M'den, M'den dolayı bakın şu kısımda bir M kuralı var. Toplamları yüz yirmi derece. O zaman şu açı yüz yirmi eksi alfa olmak zorunda. Ve bu açı da yüz yirmi derecedir. Yine bir U kuralımız var. U kuralını da şöyle görelim. yüz yirmi derece kaç eklersek yüz seksen derece olur. altmış derece doğru cevabımız B seçeneği. Evet, yine A köşesinden paralel doğrulara bir paralel çizelim. Bu şekilde. yüz yirmi derecelik bir açımız var. O zaman buradaki açı altmış derece olmak zorunda. Sonra bu açının tamamıyla seksenin toplamı yüz seksen derece olur. O yüzden kalan açılar toplamları da kırk derecedir. O zaman şurası yirmi derece ve buraya da yirmi derece kalır. Şuradaki açının seksen derece olduğunu görüyoruz. X'e de buradan U kuralından yüz derecelik bir açı kalıyor. Doğru cevabımız A seçeneği. Evet, Z'den dolayı buradaki açı altmış derece. Açıortayımız var. B'de altmış altmış bölecek kalan yüz yirmi derece açıyı. Sonra yine Z'den dolayı şu şekilde altmış derece olması gerekiyor. O zaman, o yüzden burası otuz derece ve otuz derece. Yine şurada bir Z kuralı var. Onu da görün şu şekilde. X de buradan otuz derece olarak bulunuyor. Sevgili gençler, e, alfa, alfa, beta, beta dediğimizde yine iki tane alfanın ve iki tane beta'nın toplamı nedir? yüz seksen derecedir. Bu durumda alfa artı beta nedir? doksan derecedir. Alfa artı beta doksan derece ise o zaman Z'den dolayı X de nedir? doksan derecedir. Doğru cevabımız C seçeneği. on ikinci soru. on ikinci soruda paralel uzunluklarımız var. Dolayısıyla U kuralları oluşmuş. yüz yirmi derecesi şuradaki açı altmış derece, yüz derecesi buradaki açı da seksen derecedir. E, ters açıdan dolayı seksen derece. Z'den dolayı B açısı da altmış derece oluyor. Şuradaki Z'den dolayı diyelim. O zaman burası otuz derece ve burası otuz derecedir. Üçgenin iç açılarından gidelim, daha kolay. otuz derece, seksen daha yüz on. Buraya da yetmiş derecelik bir açı kalıyor. Doğru cevabımız D seçeneği.